YouTube öyle bir platform ki doğru kullanıldığında isteyene bir yan gelir, çabalayana da ana gelir kaynağı olabiliyor. Özellikle YouTube günümüzde yeni başlayanları bu kadar ödüllendiriyorken YouTube'a başlamanızı zaten her videoda öneriyorum. E sizi başlattıktan sonra desteksiz bırakmak olur mu? Olmaz tabii ki. Size YouTube'a nasıl üye olacağınızı ve nasıl video yükleyeceğinizi geçtiğimiz videolarda detaylı bir şekilde anlatmıştım. Şimdi sırada videolarımızı göz alıcı gösterecek, insanlar gördüklerinde dikkatlerini çekecek bir thumbnail nasıl yapılır onu göstereceğim. Thumbnail yapımına geçmeden önce vaktinizi de çok fazla almadan thumbnail ne işe yarar bundan bahsetmek istiyorum. YouTube'u bir pazar yeri olarak düşünelim. Bin bir türlü satıcı var ve aralarından sizin bir şekilde parlamanız lazım. Thumbnail tam olarak bu işe yarıyor. Hangi konuda video çekiyorsanız tezgahımıza o konuyla ilgili ilgi çekici bir şeyler koymalıyız. Thumbnail yapımı için ücretli ve ücretsiz bir sürü site ve uygulama var. Bugün bu kardeşiniz tamamen ücretsiz olan ve Adobe Photoshop'la neredeyse birebir aynı olan Photopea uygulaması üzerinden nasıl güzel bir thumbnail yapılır onu anlatmaya geldi. Daha fazla beklemeden hadi geçelim Photopea'ya. Siteye ilk girdiğimizde karşımızda bizi böyle bir ekran karşılıyor. Buradan hemen yeni proje tuşuna basıyoruz. Ardından karşımıza da böyle bir ekran çıkıyor. Burada projemize isim verebiliyoruz. Genişliğini ve yüksekliğini piksel olarak manuel bir şekilde ayarlayabiliyoruz. Aynı zamanda D P I ayarı yapıp arka planı beyaz mı siyah mı bunu ayarlayabiliyoruz. Eğer ki thumbnail yapıyorsak buralarla hiç işimiz yok. Benim zaten daha önceden bunu denediğim için bin iki yüz seksene yedi yüz yirmi olarak ayarlı. Şu aşağıda da hazır olarak pikselleri bize vermiş. Instagram için, YouTube için, Insta Story için pek çok seçeneğimiz mevcut. Biz direkt buradan YouTube thumbnail'ı tıklıyoruz ve oluştur diyoruz. Ardından çalışacağımız ekran karşımıza geliyor. Adobe Photoshop'u kullananlar zaten bu ekrana aşinadır. Dedim ya neredeyse aynısını yapmışlar. O kadar benziyor ki gerçekten kullananlar çok şaşıracak. Hemen hızlı bir özet geçeyim. Şu ortada gördüğünüz beyaz ekran asıl işi yapacağımız yer. Sol tarafta araçlarımız mevcut. Onları da tek tek açıklayacağım. Üst tarafta da dosya, düzenle, resim, katman pek çok şeyin manuel olarak seçebileceğimiz menüler yer alıyor. Ama bunların çoğunu zaten kısa yol tuşlarıyla hallediyor olacağız. Sağ tarafa baktığımızda şöyle bir background yazısı var ve burada da katmanlarımızın olacağı kısım yer alıyor dostlarım. Bu kısma birkaç şey daha ekledikten sonra projemize hali hazırda çalışıyorken size gösteriyor olacağım. Bir üst kısımda da aksiyon takip ekranımız var. Buradan neler yapmışız her şeyi görebiliriz, geri alabiliriz. Burada da yine kısa yol menülerimiz var. Fotoğraf eklemekten ton doygunluğuna kadar, manuel müdahaleden tekste kadar her şeyi buradan kısa yol olarak kullanabiliyoruz ama e, genellikle daha sık şu soldaki menüyü kullanıyoruz. Sol taraftaki butonları olabildiğince hızlı şekilde özetlemek istiyorum. Sizin daha fazla vaktinizi almak istemiyorum. Burada en başta taşıma aracı ismiyle bir mouse ikonumuz var. Tam olarak şu anki mouse'umuza geçmemizi sağlıyor. Onun hemen altında dikdörtgen ve oval seçim mekanizması var. Nasıl o menüyü açtığımı da göstereyim. Kullananlar sol tık attığında açamayacaklardır. Sağ tık attığınızda menünün içerisine girersiniz. Dikdörtgen ve oval olarak resminizi seçip Kırpmanıza, kopyalamanıza pek çok şeye yarıyor. Aynı şeyin oval versiyonunda var. Onun hemen altındaysa kement ismiyle kısa yolu L olarak bir aracımız bulunuyor. Buna tıkladığımızda şu an herhangi bir e, projemiz yok ama böyle manuel olarak seçebiliyoruz. Buradaki manuel olarak seçtiğimiz projenin arka planını kaldırabiliyoruz, kopyalayabiliyoruz. Yine pek çok seçenek bize sunuyor. Şimdi hemen bunu kontrol Z yaptım. Şuna da sağ tıklayalım. Diğer seçenekleri de görelim. Çokgen kement şöyle tıklayarak resmimizi seçmemizi sağlıyor ve yine aynı şeyleri yapabiliyoruz. Hemen C T R L Z'mizi yaptık. Manyetik kementte köşelere noktalar bırakarak ilerlememizi sağlıyor. Özellikle Photoshop'la uğraşıyorsanız, yani thumbnail'da da işimize yarar tabii ki ama bunun için kolay siteler var. Onları da size göstereceğim. Hızlı bir şekilde şak şak halledebiliyoruz. Hemen aşağıya geçelim. Burada da sihirli değnek ismiyle bir aracımız bulunuyor. Bunu gösterebilmek için bir resme ihtiyacım var. Ben hemen gittim, bir resim buldum, geldim. Burada sihirli değneğe tıkladığımız anda otomatik olarak kendi bulduğu köşelerden resmi alıyor ve kesme işlemini yapmamızı sağlıyor. Aynı şekilde hızlı seçimde şöyle göstereyim. Tıkladığımız alanda bir şey algılarsa otomatik olarak seçiyor. Nesne seçimi de yine aynı şekilde, örnek veriyorum burada bir yüz olsun. <laughs> Parmağımla göstereyim. Burada bir yüz olsun. Yüze tıkladığınızda otomatik olarak onu seçiyor olacaktır. Yapay zekası oldukça güzel ve smooth çalışıyor. Beğendim ben. Hemen altında kırpma menümüz var. Perspektif ve dilimleme şeklinde de kırpma işlemlerimizi gerçekleştirebiliyoruz. Hemen altında damlalık bölümü var. Damlalığın asıl olayı, bunu uygulamalı göstermem gerekiyor. Şöyle mouse'umuzla basılı tuttuğumuzda gri'nin tonlarında olduğumuz için çevreye bir gri atmış konumda. Tam olarak rengin kodunu, neye benzediğini, nasıl bir ayar yapıldığını bundan görebiliyoruz. Onun hemen ardında renk örnekleyici var. Örnek veriyorum bunu buraya bıraktık. Bir nolu renk örnekleyicisi olarak burada kalabiliyor. Bunlar thumbnail yaparken çok işimize yarayacak şeyler değil. Açık konuşmak gerekirse benim de çok sık kullandığım şeyler olmadığı için çok hakim değilim. Bilen arkadaşlar yorumda beni de bilgilendirirse gerçekten çok sevinirim. Hemen aşağıya geçtiğimizde burada iyileştirme fırçalarımız bulunuyor. Yine fotoğrafçıların çok sık kullandığı bir araç bu. Özellikle yüz düzeltirken yüzdeki noktaları vesaire buradan kapatabiliyoruz. Bazı fotoğraf makineleri gözlerimizi kırmızı bir şekilde çıkartabiliyor. Genellikle eski fotoğraf makineleri bunları yapar. Buradan kırmızı göz aracıyla tek tuşla onu kaldırabiliyoruz. Hemen altına geldiğimizde fırça ve kalem aracı var. Bunlar da yazı yazmaya yarıyor ama bunların hiçbirini kullanmayacağız. Hemen geçtik aşağıya. Klonlama aracı. Bunda da direkt olarak resmi tıklayıp belirlediğiniz bölümün klonunu oluşturabiliyorsunuz. Silgiyi artık anlatmama gerek yok herhalde. Tasarladığınız resmi silmenize yarıyor. Hemen geçtik aşağıya. Evet, thumbnail'da çok kullanılan bir alana geldik. Degrade aracı. Şimdi bu ne işe yarıyor diyorsanız ben hemen şöyle bir etrafı toplayayım. Ya da bunu çalışırken gösterelim. Ya ben çok fazla abarttım sol tarafı anlatmakla. Seri seri anlatacağım demiştim. Birazcık unuttum. Buradan resmimizi bulanıklaştırma ve keskinleştirme yapabiliyoruz. Buradan soldurma, yakma veya eskitme işlemlerini yapabiliyoruz. Buradan fotoğrafımıza metin ekleyebiliyoruz. Buradan da yine manuel olarak yazabiliyoruz. Onun dışında alttakilerde yine bol bol kullanacağımız şeyler ama bunları uygulamalı göstereyim, artık projeye başlama zamanı. Şimdi dostlarım, thumbnail yapmanın pek çok yolu var. Ben tabii ki kendi bildiğim şekilde yine kendi kategorimde bir thumbnail tasarlamak istiyorum. Bu işin bir doğrusu olmadığı gibi sizin hayal gücünüz ne kadar genişse o kadar iyi olabilir. Tabii ki teknik detaylara hakim olmak önemli. Ancak teknik detayları aştıktan sonra iş tamamen hayal gücünüze kalıyor.
Evet dostlarım, dediğim gibi kendi tarzımda bir thumbnail yapmaya çalışıyor olacağım. Genel olarak amacım size sitenin nasıl kullanıldığını öğretmek, elinizi genel olarak birazcık alıştırmak, İlk kez bu siteye gireceklere, ilk kez Photoshop yapacaklara böyle yan tarafta bakabileceğiniz bir kılavuz olmak istiyorum. Ben thumbnail'ımı tasarlarken önce arka plandan başlarım. Videomun başlığını belirledikten sonra konumun neyle alakalı olduğunu düşünür, ona göre bir arka plan seçerim. Hadi birlikte şu an çektiğim videonun thumbnail'ını yapalım. Thumbnail'larımın arka planına koyabilmek için ben birazcık özgün olmayı seviyorum. Yapay zekayı kullanmayı seviyorum. Hadi sizinle bir yapay zeka sitesine girip birlikte bir görsel oluşturalım. Evet, benim çok sık kullandığım Playground isimli bir görsel yapay zeka sitesi var. Oldukça tatlıdır, tavsiye ederim eğer kullanmayı düşünüyorsanız. Genel olarak fiyatı da diğerlerine göre biraz uygun. Hemen yapay zekamıza bize güzel bir arka plan oluşturması gerektiğini söyleyelim. Ben böyle veri görsellerini oldukça seviyorum. Onu birazcık detaylı bir şekilde anlatacağım yapay zekaya. Ardından da bize güzel bir görsel vermesini isteyeceğiz. Arka planda veri akışları olan sayıların ön planda olduğu bir arka plan görseli yazalım bakalım. Create tuşuna bastığımızda bize iki tane oluştursun bakalım. Evet dostlarım, görselimiz oluştu. Bence oldukça güzel. Bunu bayağı beğendim. Hemen diğerine de bakalım. Bu da çok güzelmiş. Keşke şu an canlı olarak hangisini kullanabileceğimi sizlere sorabilsem ama ben sanki buna biraz daha yakın mıyım? Yoksa bir de şuna bakalım. Degreed aracını kullandığımızda bu güzel sonuçlar verebilir. Ben hemen şunu kopyalıyorum. Şuraya yapıştırıyorum. Evet, gayet güzel. Şöyle boyutuna bakalım. Tam uydu. Harika. Arka planda güzel bir görselimiz oldu. Artık bununla oynayacağız tabii ki ama arka planımız güzel duruyor. Artık sırtımız sağlam. Şimdi geldik ilgi çekici bir başlık bulmaya. Hadi şöyle biraz düşünelim. İlgi çekecek, insanlar gördüğünde aa bu neymiş diyecek bir cümle bulmamız lazım. İzlenme garantili thumbnail.
Tamam tamam.
Daha sonra bahsedeceğim demiştim. Aklımdan bir anda uçtu. Gördüğünüz gibi burada katmanlarımız var. Bu katmanlarda en üstte olan en önde görünür. Hemen şöyle yazıları görüyorsunuz. Şu katmanı tutup en üste atarsam artık katmanın önünde hiçbir şey kalmaz. Yazılar da arka planda duruyor. Hemen onu olduğu yere geri alalım. İsterseniz bu background'u silebilirsiniz ama bir zararı yok. Ben hep tutuyorum. Yazılarımız dediğim gibi birazcık küçük. Şöyle sol klikle izlenme garantili yazısının üstüne bastım. C T R L'ye basılı tutarak buna da bastım. Şimdi ikisini birlikte seçmiş oldum. C T R L Alt T yaptım ve artık onun boyutuyla da oynayabiliyorum. Şimdilik şöyle kocaman bir dursun. Bunun üstünde çalışacağız tabii ki. Çok ufak bir konuya değinmek istiyorum. Yazılar thumbnail'da büyük olmalı dostlarım. Hemen size sebebini anlatayım. Şimdi burada biz gayet net görebiliyoruz yazıları. Aslında biz biraz da büyük yaptık ama şunu biraz küçültelim. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. Ortalama şöyle yapalım. Nereden baksanız resmin şöyle altıda birini falan kaplıyor aslında. Ama bu şu anki boyutunda böyle. Hemen bu görseli YouTube'da mobilde nasıl göründüğünü göstereyim size. Uzaklaştırıyorum iyice. Ortalama olarak biri telefonunda bu resmi böyle görecek. Yani izleme garantili thumbnail yapımını ben yazmama rağmen çok zor okuyorum. Eski haline geri getirelim çalışacağımız şekle. O yüzden thumbnail'daki yazılarımız büyük olmalı. Ben şimdi şunu dediğim gibi kocaman yaptım.
Thumbnail ile ilgili küçük bir bilgi daha vermek istiyorum. Daha doğrusu insan psikolojisiyle alakalı bir bilgi vermek istiyorum. Özellikle iki bin on dokuz yılından sonra fark edeceksiniz ki bunun kullanımı oldukça arttı. İnsanlar thumbnail'larında yüz göstermeye başladılar. iki bin on dokuz yılında yapılan araştırmada insan algısının yine bir insan gözü gördüğünde anlık olarak ona odaklandığını gördü. Yani araştırmada bunu gördüler. Biraz devrik bir cümle oldu ama siz beni anlamışsınızdır. Tam da bu yüzden iki bin on dokuz yılından sonra inanılmaz bir yüz kullanımı başladı YouTube'da. Tabii ki öncesinde de yapanlar vardı. Özellikle iyi YouTuber'lar, ama insanlar birazcık utangaçlığını bir kenara attı. Siz de atmalısınız. Özellikle bir marka, bir kişilik yaratmak istiyorsak, sponsorları kendimize çekebilmek istiyorsak kendimiz bir marka olmalıyız. Kendimiz bir marka olabilmek için de insanların karşısına sürekli çıkmalıyız. YouTube yaklaşık yedi sekiz aydır, belki bir senedir sürekli olarak yeni başlamış kanalları ana sayfaya önerip duruyor. Muhakkak diğer YouTuber'lardan da duymuşsunuzdur bunu. Bu yenilikleri fırsata çevirmemiz lazım. Sürekli olarak bizim yüzümüz YouTube'da gözükmeli ki bizi tanısınlar ama kaliteli içerik yapmak koşuluyla. Yüzünüz kötü bir içerikte kesinlikle bilinmemeli. Hemen bilgi kuşağını bitirelim. Biz thumbnail'ımıza geri dönelim. Kendi resmimize ihtiyacımız var. Ben şu anda hazır bir görselim yok. Fotoğraf çekilmedim. Direkt olarak kolayını göstereceğim size. YouTube'da bir videoma gideceğim. YouTube'daki videomu kopyalayacağım ve arka planını kaldıracağım. Dostlarım kendi videomu açtım. Garip de bir noktada durdurmuşum. Ağzım biraz garip duruyor. Şöyle güzel gözüktüğüm bir an bulayım ben. Evet, böyle bir anda durdurdum dostlarım. Yüzüm birazcık ilgi çekici. Böyle şaşkın bakıyorum. Özellikle thumbnail'da isteyeceğimiz bir surat. Şöyle kameraya yakınlaşarak örnek vereyim. Böyle duran bir suratı kimin niye dikkatini çeksin değil mi? Böyle garip bakışlara ihtiyacımız var. Şaşırma emojilerine ihtiyacımız var. Ben öyle çok mimiklerini kullanabilen bir insan değilim. Affınıza sığınarak söylüyorum ama mümkün olduğunca ilgi çekici anlarımı böyle videolarda ya da fotoğraflarda kullanmaya çalışıyorum. Size de şiddetle tavsiye ediyorum. Hemen şimdi bu görseli nasıl alacağımızı göstereyim. Öncelikle görseli bir büyütüyoruz. Sonra benim ikinci monitörüm var. Hemen oradan ekran alıntısını açtım. Sizin monitörü Aa, zaten gelmiş, süper. Yeni tuşuna basıyorum. Ardından kendimi şu YouTube'un kırmızısı çıkmadan şöyle bir alayım. Ekran alıntımızı aldık. Şimdi bu resmi kopyalıyoruz. Hemen geldik. Remove nokta b g diye bir sitemiz var. Arka plan kaldırma sitemiz. Size bahsetmiştim ya, aslında Photopea üzerinden seçerek uğraşmak yerine böyle hazır siteler var. Kolay, kısa yol olarak kullanabileceğimiz. Hemen resmi buraya C T R L V ile yapıştırıyorum. Arka planı şak diye kaldırdı. Hemen buradan resmimi kopyalıyorum. Photopea'ya geri yapıştırdım. C T R L Alt T yaptım. Yine seçtim resmimi. Boyutunu ayarlayacağım. Nereye koyacağımı ayarlayacağım. Şöyle sol alta bir koyalım bakalım. Sandalyemin hepsinin gözükmesine gerek yok ama kendimi biraz büyütmem lazım. Şimdi bu tarz bir boyut benim için yeterli. Ama yazımızı kapattık. Nasıl ayarlarız? Bunu birazcık hayal gücümüzle harmanlamamız gerekecek. Hemen kendimi şöyle yazının arkasına alayım çünkü yazıyla çalışmaya başlayacağız. Dediğim gibi ilgi çekici bir cümle önemli ama alandan da tasarruf etmemiz gerekiyor. İzleme garantili thumbnail yapımı biraz uzun bir cümle. Kabul etmem lazım. Yapımı kısmını atıyorum.
İzleme garantili thumbnail. Bu da oldukça bizim amacımızı anlatıyor. Hatta vektörel olarak birazcık alanımız dar olduğundan biz daha dikey olarak çalışalım. Şu garantili kısmını alalım. C T R L X'imi yaptım. Hemen metin seçeneğine bastım. Sol kliğimi attım. C T R L V yaptım. Buraya gelmiş oldu. Hemen şunları ben bir düzenleyeyim. Kafamda ufak ufak proje oturmaya başladı. İzleme garantili kısmı üstte yazacak. Araya Photopea'nın bir görselini koyacağım. Altında da thumbnail yazacak ama bu yazıları biraz daha belirgin yapmamız lazım. Herhangi bir yazının üstüne geldim. Sağ tıkladım. Karıştırma seçenekleri geldim. Burada çalışacağım menü var. Şimdi ben kameramla bunu ayarlayarak sizin de görebileceğiniz şekilde şöyle yerleştireyim. En sık kullanacaklarımıza birazcık öncelik vereceğim. Çünkü videonun süresi gittikçe uzuyor. Bu kadar uzun olmasın. Sizin de canınızı sıkmayayım. Bilgiyi hızlı ulaşmanızı sağlayayım. Kontür kısmı hemen uygulamalı gösterelim. Şu izlenme yazısının üstünde etrafında gördüğünüz gibi, hatta biraz daha belirgin olsun diye şunu şöyle sekiz falan yapalım. Gördüğünüz gibi etrafına bir katman attı ve onun rengini buradan ayarlayabiliyoruz. Şimdilik siyah bizim için iyi. Ben dört falan kullanıyorum. İç gölge birazcık daha derin görmenizi sağlar. Ama ben kullanmayı çok sevmiyorum. İç ışıma saten, bu saten kaplama, iç ışıma da kenarları biraz parlatıyor ama zaten beyaz olduğu için çok fark edilmiyor. Ben genellikle kontür ve alt gölge kullanıyorum. Alt gölgeyi de şu şekilde kullanıyorum. Opaklığı fullüyorum. Boyutu minimum yapıyorum. Şöyle tam olarak belli oluyor. Sonra mesafeyi şöyle birazcık yaklaştırıp yazıyı daha belirgin hale getirebilmek için kullanıyorum. Buna tamam dedim. Sonra şu izlenme yazısına sağ tıklayıp katman stili kopyala dedim. Hepsine aynı şekilde yapıştırıyorum. Bütün yazılarımın önce bir görünürlüğünü arttırayım. Sonra ben hemen Photopea'nın bir resmini bulayım. Evet, Google'da Photopea'nın bir resmini buldum. Hemen geldim Remove B G'ye. Sanırım P N G'ydi ama ben yine de <laughs> arka planı silinen bir şeyin arka planı silmiş oldum. Geldim hemen yapıştırdım buraya. Ortaya koyduk. Şimdi her şey çok karışık görünüyor biliyorum. Henüz daha derinlik katmadık. Arka plandan ayıracak şekilde ayarlama yapmadık. Sadece yazıları ayırdık. Diğerlerinde bunu yaptığımızda oldukça tatlı görünecek, göreceksiniz. Şimdi kendi görselimi arka plandan biraz ayırmak istiyorum. Özellikle kontür kullanarak ayırmak işin birazcık kolayı ama oldukça etkili bir yöntemdir. Hemen geldik, karıştırma seçenekleri dedik, kontür dedik. Beyaz ayarlanmış, süper. Şöyle bir üç yapalım bakalım çok mu oluyor? üçte kalabilir, fena değil. Özellikle Degreed ile birleştirdiğimizde güzel duracağını düşünüyorum. Sürekli kullanıyorum. Nedir bu Degreed? Hemen şuna tıklayalım. Ayarlamasını bir yapalım. Şimdi katman bölümünden arka plan resmime tıklıyorum. Degreed aracının seçili olduğundan emin oluyorum. Buradan normal kısmını koyulaştır yapıyorum. Ardından da ben birazcık opaklığı kıstım. Tam siyah olmasını istemiyorum. Hangi yönü uygulamak istiyorsam ters tarafa doğru çekiyorum ve bırakıyorum. Gördüğünüz gibi arka planı koyulaştırmış oldum. Şu köşelere bir uygulayalım. Sadece göstermek için yapıyorum. Normalde bu şekilde kullanmayacağım. C T R L Z ile uygulamayı kaldıralım. Ben şimdi şu kendi kulağımın ya da gözlüğümün hizasından tutup smooth bir şekilde arka plandan kafamı ayırdım. Süper. Ben yazıların da biraz daha fazla belli olmasını istiyorum. Bu konuda ne yapabiliriz onu birazcık konuşalım. Şurada bir çubuk var çizgi adında. Buna sağ tıkladığımızda burada dikdörtgen seçeneği geliyor. Buna tıkladım. Şu thumbnail'a vurgu yapmak istiyorum. Şunu şöyle bir alayım. Kenarlardan da simetrik olduğundan emin olayım. Bunun rengini de şöyle bir kırmızı yapalım. Sadece denemek için. Oldukça göz alıyor ama Photopea resmi çok böyle sönük kaldı sanki. Tarzda biraz değişikliğe gitmek istedim dostlarım. Tam olarak yüzde yüz içime sinmedi. Daha böyle güzel bir şey bulmaya çalışıyor olacağım.
Sloganımızda biraz değişikliğe gittim dostlarım. Özellikle dikkat çekici olması ve küçük de bir clickbait olması için yüz bin izlenme garantili yazdım. Gördüğünüz gibi thumbnail yazısını sildim. Onu başlıkta büyük yazmayı planlıyorum. Zaten siz aşağıda görüyorsunuzdur. Thumbnail'ı vurgulayarak güzel bir başlık atmışımdır ben. Öncelikle bu thumbnail'ı gördüklerinde benim yüzüm dikkatlerini bir çekecek. Hemen yanında yüz bin izlenme garantili yazıyor. Bu da oldukça iddialı ve ilgi çekici bir cümle. Hemen altında başlığa baktıklarında da sıfırdan thumbnail yapımı o tarz bir şey atmışımdır ben yüksek ihtimalle. Bir de şurada birazcık gizli kaldı ama Photopea'nın da bir görselini koymak istedim. Özellikle göz aşinalığı olanlar Photopea'yı seçebilir. Seçemeyenler için de güzel bir böyle dekor oldu diyebilirim. Ama burada bir boşluğumuz kaldı. Bu boşluğu ilgi çekici bir görselle doldurmam gerekiyor. Hem şu elim çok çirkin gözüktüğü için hem de dediğim gibi boş alanı doldurabilmek için buraya bir görsel çizmeyi düşünüyorum. Ben genelde bu durumlarda iki tane kutucuk yaparım. Bir kutucuktan diğerine ok gider ve abone sayısı, izlenme sayısı gibi yazılar yazarak insanların dikkatini çekmeye çalışırım. Hemen gelin birlikte yapalım. Yine şu dikdörtgene tıkladım. Kutumuzu çiziyoruz. Sonra kendi görselimizin önüne bir koyalım. Boyutu güzel mi düşünelim. İyi gibi, iyi gibi. Şimdi bunu kopyala yapıştır yaptım. Bundan bir tane daha çıkardım. Şu sağda görüyorsunuz. C T R L C, C T R L V yaptım. İki adet aynı şekilde sahip oldum. Şuradan mouse'a tıklayıp bir görseli sağa doğru çekiyorum. Şöyle koydum. Bence güzel. Şu sağ altta da videonun süresi gözükecektir. Çok da aşağıda olmasın bu tarz görsellerimiz. Hemen geldik şuradan yazı aracına tıkladık. Buradan daha basit bir yazı seçmek istiyorum. Normal standart Dejavu Sans'ı kullanalım. Nasıl duracak çok merak ettim. Şöyle bir izlenme yazdık. Şunu birazcık küçültelim. Şuraya sığdırmamız gerekiyor. Yine C T R L C, C T R L V yapıyorum. Bir kopyasını oluşturdum. Mouse'uma tıkladım. Bunu aldım. Buraya çektim. Bunların arasında olumlu olumsuz farkını oluşturmam lazım. Şuradaki izlenme yazısını kırmızı ile yazacağım ama tam böyle kan kırmızısı olmasın. Birazcık şöyle bir kırmızı olsun. Güzel. Bunu da yeşil yapmak istiyorum. Şunu da şöyle parlak bir yeşil yapalım. Eksiden artıya gittiğini görebiliyoruz. Ufak bir ipucu vereyim dostlarım. Genellikle kırmızı, sarı, yeşil ve açık mavi thumbnail'larda oldukça dikkat çeken şeylerdir. Şimdi gidip bu ikisinin arasına dikkat çeken bir ok görseli bulmaya çalışacağım. Hemen geldim Google'a. Direkt bodoslama kırmızı ok yazdım Google'a ve şu görsel benim hoşuma gitti açıkçası. Şunu hemen kopyalıyorum. Arka planını kaldırmak için şu buraya attım. Belki vardır diye yine P N G bir görselin arka planını kaldırmayı denedik ama sıkıntı yok. Kocaman bir şekilde buraya attı. Şunu hatta böyle hepsinin önüne atalım. Rahat çalışalım. C T R L Alt T yaptım. Yine boyutunu ayarlayabilmek için. Bunu böyle bir küçülttüm. Altından şöyle gör, mouse'umu görebiliyorsunuz. Şu an boyutunu ayarlıyorum. Buradan birazcık sağa çıkarttım mı sağa sola dönüşünü ayarlayabiliyorum. Biraz daha küçültmek isteyebilirim. Bunu daha belirgin yapmamız lazım. Güzel görünüyor ama daha belirgin olabilmesi lazım. Sağ tıkladım. Karıştırma seçenekleri dedim. Şöyle bir kontür atalım. Beyaz çok yakışmadı gibi geldi bana. Sarı tonları nasıl durur? Hmm. Sarı tonları birazcık daha dikkat çekici gibi. Tamam diyelim, bunun üstüne daha sonra çalışırız. Bu izlenme yazıları çok çirkin duruyor. Hemen onlara da bir kontür atalım. Siyah kontür iyi duracaktır diye düşünüyorum. Bir de alt gölge atsak mı? Yok, alt gölge fazla oldu. Şu üstteki yazıların daha dikkat çekici olmasını istiyorum. Hop buraya yapıştırdık. İkisi de artık daha okunabilir oldu. Hatta biz ne yapalım biliyor musunuz? İşi biraz abartalım. Buna da beyaz bir Kontür atalım. Bu da gayet belirgin olsun. Geldik buna da yapıştırdık. Her ikisi de belirgin oldu şu anda. İzlenme yazdık ama altını da doldurmamız gerekiyor. Başlangıca tabii ki kocaman bir sıfır yazacağım ama bunu beyaz yazmak istiyorum. Ortalayalım bunu. Biraz da boyutunu arttıralım. Bence gayet okunur oldu. Hemen gelelim izlenme kısmına da rastgele bir rakam sallayalım. Ama yüz bin sözü verdiğimiz için yüz bin sularında olsun. Tamamen sallayarak böyle bir sayı salladım. Şimdi bunu buraya sığdırmak gerekecek. Bu şekilde yaparsak bence gayet oldu. Hemen bunları da bir kontür ekleyelim. Siyah olacak şekilde ayarlayalım. Her ikisine de kontür attık. Gayet tatlı duruyorlar. Şunu biraz daha büyütebiliriz sanki. Şimdi ben bir şey fark ettim. Şu arkadaki griler oldukça büyük olmuş. Bunları bu kadar büyük olmasına gerek yok. Sadece şu izlenme ve sıfırı aynı zamanda yüz otuz iki bini alsa benim için yeterli. C T R L Alt T yaptım. C T R L'ye basılı tutarak alttan tutup çekiyorum. Aynısını diğerine de yapacağım. Boyutlarını gayet güzel ayarladık. Şu sıfırı da içine sığacak şekilde ayarlayalım. Sanki yukarıdaki yazıların hepsinin beyaz olması pek iyi durmuyor gibi. Garantiliyi bir sarı yapalım. Nasıl duracak merak ettim. Bence garantili yazısının sarı olması daha iyi oldu. Thumbnail'ın arkasına bir kırmızı görsel koymuştuk hatırlarsanız. yüz binin arkasına da ondan koysak nasıl durur? Deneme yanılma yapıyoruz. Tamamen dediğim gibi teknik detayları atlattıktan sonra tamamen hayal gücümüz. Deniyorum. Güzel olduğunu düşünürsem devam edeceğim. Hemen bir deneyelim. Şöyle bir bakalım uzaktan nasıl duruyor. Evet, yüz bine dikkat çekti ama çok mu fazla kırmızı oldu acaba? Şu garantili yazısının sarısı birazcık sanki sönük gibi. Evet, böyle bir sarı daha yakıştı sanki. C T R L'ye basılı tutarak yüz binin üstüne bastım. Şekil ikiye bastım. Garantiliye ve izlenmeye bastım. Şöyle bir C T R L alt T yapalım. Hepsiyle bir işim var. Bunları şöyle birazcık yan çevirelim. Biraz daha alandan kazanabilmek, şunları birazcık daha yükseltebilmek için yapıyorum bunu. Aynı şekilde şu oku ve diğerlerini seçmek istiyorum. Şunları biraz büyütelim şimdi. Elimi kapatmasını istiyorum dediğim gibi ve aynı zamanda okunabilmesini istiyorum. Hemen şuradaki ok işaretine bastım. Photopea'yı ve kendimi birazcık sola kaydırmak istiyorum. Hatta kendimi de şöyle birazcık büyüteyim. Kafam neredeyse yukarı değecek şekle gelsin. Vücudumuzun tamamının görünmesine gerek yok. Yüzümüz seçilsin yeterli. Photopea'yı da şöyle yanıma bir yerlere aldım. Bu oynama sayesinde şu yüz bin izlenme garantili yazısını da büyütebiliyorum. Bunu da iyice büyüttüm. Evet, şu anda okunur durumda. Ama yine arka plandan ayırmakla alakalı bir sıkıntımız var. Hemen tekrar eski dostumuza geri döndük. Opaklığı biraz kısarak yüzde ellilere getirerek bol bol da çekerek şuralara birazcık koyuluk atalım bakalım. Evet, şu anda arka planımız yine görünebilir durumda. Arka planda renkli bir şeyler olduğu görünüyor. Sağı solu kararttığımız için degree aracı sayesinde yazılar gayet seçiliyor ama ben kendimi birazcık daha parlatmak istiyorum. Hemen geldim kendi katmanıma, sağ tıkladım, karıştırma seçenekleri dedim ve şurada dış ışıma diye bir seçenek var. Tıkladığımızda hiçbir şey olmayacaktır çünkü ayarları yapılı değil. Ben ne renk parlasam acaba bir düşünelim. Şöyle mavilere gelsek bir mavi parlasak. Çünkü görselde bir mavi eksikliğimiz var. Buradan tamama bastım. Şurada gördüğünüz boyutu şöyle sağa doğru çekiyorum.
Gördüğünüz gibi etrafımda bir mavi ışık parlamaya başladı. Bu kadar yeterli. Şimdi çok fazla parladın diyeceksiniz ama hemen altındaki aralığı biraz yükselterek bu ışığı yavaş yavaş böyle iyice soğuracağız. Daha tatlı bir hale getireceğiz. yüzde yüz yaptık. Bakalım nasıl duruyor? Evet, benim arkam parlıyor. Hoş duruyor. Mavi efekti de güzel aslında baktığımızda. Bence güzel oldu. Buradan tamama bastık. Temele baktığımızda hem yazımız okunuyor hem insanların dikkatini çekecek bir yönlendirmemiz var. Ok işaretiyle birlikte işte sıfır izlenmeden yüz otuz iki bin izlenmeye gidiyoruz. Kendi yüzümüz var. Kırmızı ve sarı renkleri kullanarak insanların dikkatini çekmeye çalıştık. Bu da gayet güzel. Bence genel olarak thumbnail'ımızın hatlarını tamamladık. Şimdi buna bir ton ayarı yapmamız gerekiyor. Hemen şu aşağıdaki şu ikona doğru gidiyoruz. Yeni ayarlama katmanı yazıyor üstünde. Tıkladığımızda bize bir menü açtı. Ben ilk önce parlaklık ve kontrastı ayarlamayı seviyorum. Şöyle parlaklığı abartarak bakalım. Hmm, çok fazla oynamak iyi olmayacak gibi. Şöyle hafif bir yüzüm parlasa yeterli. Kontrasta bir bakalım. Evet, kontrast kesinlikle şu tarafta olmalı. Bu şekilde tutmamız yeterli olacaktır. Şunu kapatalım. Hemen bir daha tıkladım buradaki ayara. Ardından da ton ve doygunluğa tıkladım. Tonu da aynı şekilde çok fazla oynadığımızda çok sapıtıyor. Şöyle artı iki üç falan yapacağım. üç yapacağım bunu. Doygunluğu birazcık arttırmak istiyorum. Renkler daha göz alıcı gözüksün. Aydınlıkla oynasak mı? Yok. Aydınlıkla oynamıyoruz. Resim çok bozuluyor. Peki onu fulllediğimizde evet, kırmızı renkler çok baskın olmaya başlıyor. Özellikle yüzümüzde şu civarlar iyi gibi. yirmi yirmi beş arası iyi gibi gözüküyor. Genel olarak bence güzel duruyor. Buradaki en büyük sıkıntımız benim yüzüm pek net değil. Ama zaten thumbnail küçük görüneceği için hemen size gösteriyorum nasıl görüneceğini. Bilgisayardan ortalama böyle gözükecek. Çok özür dilerim. Böyle gözükecek. Mobilden de ortalama böyle gözükecek. Yani yüzüm aslında çok net. İzlenme yazıları okunuyor. yüz bin izlenme garantili yazısı okunuyor. Ok da belli oluyor. Arka plan da aslında kendini gösteriyor. Photopea simgesi de oradan bir merhaba diyor. Bence gayet güzel bir çalışma oldu. Tabii ki siz çok daha estetiğini yapabilirsiniz. Benim dediğim gibi bu videodaki amacım işte thumbnail böyle yapılır demek değil. Thumbnail yaparken bunları da kullanabilirsiniz demek. Bazıları şöyle bir taktik de kullanıyor. Size onu da göstermek isterim. Şuradaki dikdörtgene tıklayıp çizgiye tıklıyoruz. Ardından buradan sarıyı seçiyoruz. Sarıyı seçtikten sonra şuradaki genişlik kısmını yirmi yapıyoruz. Mouse'umuzun ikonunun köşesini tam buraya getirip hop buraya bir çizgi çekiyoruz. Ardından her köşe için bunu tekrarlıyoruz. Bu şekilde bir çerçeve yapmayı tercih eden YouTuber'lar var. Hemen size normal YouTube içerisinde nasıl gözüküyor kendi videolarımdan göstereyim. Evet, şu anda bu videoları ben izlediğim için alt tarafı kırmızı ama o çerçeve taktiğini kullanarak yapmıştım. Gördüğünüz gibi köşeleri yuvarlak olduğu için köşeler belli olmuyor ama diğer videolardan böyle sarı şekilde ayrılabiliyor. Bu da tercih edebileceğiniz bir yöntem. Ben artık Türkçe kanalımda bunu tercih etmiyorum. Yabancı kanallarında denediğim kanallar var ama çok büyük bir faydasını görmedim açık konuşmak gerekirse. Evet, göreceli olarak güzel gözüken bir thumbnail tasarladık. Şimdi size YouTube'un bize verdiği bir avantajdan bahsetmek istiyorum. Artık YouTube videolarımıza Bir değil, iki değil, tam üç tane thumbnail tasarlayıp her birini insanların önüne sergileyebiliyoruz. YouTube bizim daha fazla izlenebilmemiz için aslında bize gerçekten çok yardımcı oluyor. Sadece işimizi iyi yapmak gerekiyor. üç tane thumbnail tasarlıyoruz ve şu anda ekranda gördüğünüz test et seçeneğine basarak bunları yüklüyoruz. Ve YouTube yirmi gün boyunca bu üç thumbnail'ı yarıştırıyor. Sonucunda da hangisi daha çok tıklama alırsa onunla devam etmenizi sağlıyor. Çok ufak bir ipucu da geçmek istiyorum. Bu üç tane thumbnail'dan herhangi biri diğerlerine ciddi bir fark açarsa bu yarışma erkenden de bitebiliyor. YouTube macerası insanların sabrını ve enerjisini gerçekten zorlayabilir. Olur da bir gün desteğe ihtiyacın olursa sadece yorum atman yeterli. Yorumunu gördüğüm an destek olmak için yanında olacağım. Benden bu kadar dostlarım. Sizlere bol izlenmeler ve bol aboneler diliyorum. Son. Şimdilik.